Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde telaffuz, vurgu ve durak, Türkçenin ses özellikleri konularını öğreneceğiz. Arkadaşlar, ilk konumuz telaffuz ve özellikleri. Telaffuz, Arapça kökenli bir sözcüktür. Bir sözcük ya da cümlenin ait olduğu dilin okuma özellikleri dikkate alınarak seslendirilmesidir. Telaffuz genel olarak söyleyiş anlamında kullanılır. Boğumlanma. Boğumlanma, seslerden oluşan heceleri ve sözcükleri gerekli ses değerlerini vererek bazı sesleri yutmadan, değiştirmeden doğru ve anlaşılabilecek biçimde söylemektir. Görüldüğü gibi doğru telaffuz sözcüklerin doğru boğumlanmasına bağlıdır. Boğumlama yönünden ünlülerle ünsüzler farklılık gösterir. Ünlü ve ünsüz sesleri tam bir belirginlikte seslendirebilenler sağlam bir boğumlanma yapmış olurlar. Artikülasyon, gırtlakta oluşan sesin rezonatuvar organlarında yüzümüzdeki sinüs boşluklarının güçlendirilmesinden sonra ağız içinde şekillendirilerek konuşma haline getirilmesine artikülasyon diyoruz. Sesin artikülasyonunda dil, damak ve dudaklar önemli rol oynar. Tonlama. Tonlama, konuşma sırasında ses perdeleri arasında sürekli bir değişim olur. Bu perde değişiklikleri konuşma sırasında seslerin farklı farklı tonlarda çıkmasını sağlar. Duyguların ve düşüncelerin gereğine göre uyum içinde seslerin yükseltilip alçaltılmasına tonlama denir. Tonlama, konuşmadaki tek düzeliği ortadan kaldırır. Telaffuza canlılık ve ahenk katar. Arkadaşlar, tonlamayı genelde dilin kullanış amacına göre belirliyoruz. Sanatsal bir metinde ayrı, öğretici bir metinde ayrı bir tonlama kullanmaktayız. Arkadaşlar, şimdi de vurgunun ne olduğuna bakalım. Söz içinde bir heceyi daha yüksek ses tonuyla söyleyiş süresi uzatılarak öteki hecelerden daha baskılı ve belirgin bir biçimde söylemektir vurgu. Vurgu, konuşurken bir hece üzerine düşen hava şiddetinin veya soluk baskısı olarak da tanımlanır. Vurgu iki şekilde ayrılır. Bunlardan ilki yapay vurgu. Konuşana veya kullanışına göre değişen vurgu türüdür. Yapay vurgu da kendi arasında ikiye ayrılır arkadaşlar. Pekiştirme vurgusu, duygu ve düşüncenin şiddetini ifade eder. Ahenk duygusu, daha çok hitabet ve şiir okuma sırasında başvurulan, sözün etkisi ve ahengini arttıran vurgudur.
Evet arkadaşlar, yapay vurguyu öğrendikten sonra şimdi de doğal vurguyu öğrenelim. Doğal vurgu, konuşana ve kullanışa göre değişmeyen, herkesçe uyulması gereken vurgulardır. Doğal vurgu, dilin yapısı ve anlamıyla doğrudan ilgilidir. Almanca ve İngilizce gibi Batı dillerinde vurgular çok belirgindir. Türkçe'de ise sözcük vurguları biraz daha yumuşaktır. Duygusal konuşmaların, coşkulu söylevlerin dışında vurgular pek kulağa batmaz. Üç türlü doğal vurgu vardır arkadaşlar. Bunlardan ilki sözcük vurgusu. Sözcükte hangi hecenin diğerlerinden daha şiddetli vurgu taşıdığını gösterir. İkincisi grup vurgusu. Sözcük gruplarında hangi hecenin daha şiddetli vurgulanacağını gösterir. Üçüncüsü de cümle vurgusu. Normal koşullarda cümle vurgusu yüklemin üzerindedir. Yani cümlemizin vurgusu yüklemdedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dille ilgili artikülasyon, vurgu, tonlama gibi kavramları öğrendikten sonra şimdi de yaşayan dilimiz Türkçenin ses özelliklerine bir göz atalım. Maddeler haline gideceğiz arkadaşlar. Birinci maddemiz, Türkçe sözcüklerde kelime başında iki ünsüz asla ama asla yan yana gelemez. Kelimenin ortasında ya da sonunda farklı ünsüzler yan yana gelebilir. Bunlara örnek verebilecek olursak tren, spor, grup, kroki, kral, fren, gri, star, stres. Gördüğümüz gibi arkadaşlar, bu örneklerdeki kelimeler Türkçe kökenli değildir. İkinci maddemiz, Türkçe sözcüklerin kökünde aynı ünsüz yani ikiz ünsüz yan yana bulunmaz. Hemen aşağıdan örneklere göz atalım. Millet, kuvvet, şiddet, hiddet, sıhhat, minnet, illet. Örneklerde de gördüğümüz gibi kelimelerin ortalarında çift ünsüzler vardır. Saymış olduğumuz birçok örnek Arapça kökenli kelimelerdir. Üçüncü özelliğimiz, Türkçe sözcüklerin sonunda B, C, D, G süreksiz yumuşak ünsüzleri asla bulunmaz. Dilimize özellikle Arapçadan ve Farsçadan giren bazı sözcüklerin sonundaki bu B, C, D, G ünsüzleri süreksiz sert olan P, Ç, T, K olarak değiştirilmiştir. Bunlara örnek verebilecek olursak aşağıda örneklerimiz mevcut. Beraber inceleyelim. Kitap kelimesi Aslen kitap diye geçmekteyken kendi dilinde Türkçe'ye biz bunu kitap şeklinde almışız. Amaç kelimesi asli dilinde C ile yazılırken biz Türkçe olarak Ç harfini kullanmışız. Aşağıdaki isimlendirmelerde arkadaşlar gördüğümüz gibi asılları Arapçadır. Ahmet, biz Ahmet şeklinde T sesiyle yazmışız. dört. Türkçe sözcükler istisnalar dışında M, yumuşak G, L, C, F, R, V, J, P, Ş, H, N ve Z ünsüzleriyle başlamazlar. Arkadaşlar bu harfleri e, şu şekilde aklımızda tutabiliriz. Moğol Cafer ve Jip Şehnaz. Aradaki sesli harfleri çıkarırsak arkadaşlar ünsüz harfler yukarıda bahsetmiş olduğumuz harflerdir. Bunları bu şekilde kodlayabiliriz. Örnek verecek olursak lale, jale, fener, şantiye, nadiren gibi kelimeler genel anlamda Arapça ve Farsçadan alınmış kelimelerdir. Bunların hiçbiri Türkçe değildir. Beşinci özelliğimiz, Türkçe sözcüklerde iki ünlü yan yana gelemez. Hemen aşağıda inceliyoruz. Saat, aile, şiir, şair, saadet. Arkadaşlar bu kelimelerin büyük çoğunluğu Arapçadan dilimize geçmiş kelimelerdir. Altıncı maddemiz, Türkçe sözcüklerde uzun ünlü ses bulunmaz. Düzeltme işaretli sözcükler Türkçe değildir. Yani Türkçe'de asli unsur ses, uzun ses bulunmaz arkadaşlar. Örneğin rüzgar Farsçadır, kağıt Arapçadır, dükkan Arapçadır, alim Arapçadır, nazım, aşık yine Arapçadan dilimize geçmiş kelimelerdir. Yedinci maddemiz, Türkçe sözcüklerde ilk heceden sonra yani ikinci ve üçüncü hecelerde O ve Ö ünlüsü bulunmaz. Bulunan sözcükler Türkçe değildir. Örneğin atom, horoz, radyo gibi kelimeler Türkçe değildir. Sekizinci maddemiz, Türkçe sözcüklerde F, H, J sesi bulunmaz. Örneklere bakacak olursak mahkeme, tüfek, jilet, jandarma, ajanda örnek verilebilir. Ancak tabiatta taklidi seslerden oluşan sözcükler bu kuralın dışındadır. Oflamak, fısıldamak gibi.
Dokuzuncu maddemiz, kelime kökünde ikiden fazla ünsüz yan yana gelemez. Aşağıdaki örneklerin birçoğu Batı dillerinden Türkçemize geçmiş kelimelerdir. Bir göz atalım. Kontür, elektrik, kontrol, kuartz, sfenks, strateji, tisen. Gördüğümüz gibi arkadaşlar bunlar daha çok batılı dillerden bizim dilimize geçmiş kelimelerdir. Yani Türkçe kelimelerin kökünde ikiden fazla ünsüz yan yana gelemez. on birinci maddemiz, Türkçe'de ayın ve hemze işaretleri kullanılmaz arkadaşlar. Bu sesler Arapçadan alınmış kelimelerde vardır. Mesela sürat, mesele, şir, mes'ud, neşe gibi kelimelerde kullanılan ayınlar Arapçaya aittir ve bu kelimeler asla ama asla Türkçe değildir. on ikinci maddemize bir göz atalım. Önemli bir maddedir arkadaşlar. Alfabemizde harf olarak karşılığı bulunmamasına rağmen bazı ünsüzler ağızlarda halen yaşamaktadır. Şimdi o ünsüzlere bir göz atalım. Nazal N, hırıltılı H, çift dudak V'si, kapalı E, ince olan G, K, L ile bunların kalın halleri G, H, L seslerinin varlığı da alfabemizde gözükmemesine rağmen ağızlarda yaşamaktadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on üçüncü ve on dördüncü maddelerimiz bizim için büyük önem arz etmektedir. Bunlar Türkçe'de var olan ses uyumlarıdır. İlki yani büyük ünlü uyumu bütün ana Türkçeyi kapsarken küçük ünlü uyumu sadece bizim kullandığımız Anadolu coğrafyasında kullandığımız Türkiye Türkçesi içindir. Şimdi bunlara bir göz atalım arkadaşlar. Büyük ünlü uyumu bir sözcükteki ünlülerin kalınlık, incelik yönünden uyumudur. Bu kurala göre Türkçe bir sözcüğün ilk hecesindeki ünlü kalınsa diğer hecelerdeki ünlüler de kalın olmak zorunda. İlk hecesindeki ünlü ince ise diğer hecelerdeki ünlüler de ince olmak zorundadır. İnce ünlülerimiz arkadaşlar E, I, Ü ve Ö sesidir. Kalın ünlülerimiz ise A, I ve O, U sesleridir. Bunlara örnek verecek olursak akıl, kalın, sevinç, kelebek kelimeleri büyük ünlü uyumuna uymaktadır. Fakat misal, aferin, hayali gibi kelimeler uymamaktadır. Küçük ünlü uyumu da arkadaşlar Türkçe sözcüklerdeki ünlülerin düzlük yuvarlaklık yönünden göstermiş olduğu uyumdur. Kısaca bahsetmek gerekirse ilk hecesinde A, E, I, I sesi varsa diğer hecelerde de A, E, I, I sesi gelmek zorundadır.
Ya da ilk hece O, Ö, U, Ü seslerinden bir tanesiyle başlamışsa diğer hecelere de A, E, U, Ü gelmek zorundadır. Bunlara da birer örnekle bakalım arkadaşlar. Kamera, kışlık, elbise gibi kelimeler uymaktadır. Doktor uymamaktadır. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi iki tane ünlü uyumumuz var ve Türkçe için bunlar çok çok önemlidir. Arkadaşlar bu dersimizde telaffuz nedir? Vurgu ve durak nedir? Türkçenin ses özellikleri nelerdir? Konularını hep beraber öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.